Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen köşemizde 9. sınıf soruları çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci soru. X'ye 2 basamaklı doğal sayısıdır. 338'i x'ye 2 basamaklı sayıya böldüğümüz zaman bölüm 12'ymiş, kalan x'miş. Şimdi biz burada şöyle bir şey diyebiliriz. 12 ile 2 basamaklı xy sayısını çarptığımızda ve üzerine de x eklediğimizde 338 yapacak. 338 yapacak. Şimdi şu iki basamaklı xy sayısını çözümlersek ne olur? X onlar basamağında olduğu için 10x, y birler basamağında olduğu için artı y. Bunu 12 ile çarpacağız. 12 ile çarptığımız zaman parantez içerisine dağıtırız. 120x artı 12y artı x. X şuradaki x. Bu da eşittir 338. Burada 120x'te x'i topladığımız zaman 121x eder. Artı 12y eşittir 338 mi? Bundan sonra yapmamız gereken arkadaşlar x ve y'ye değer vermek. Şimdi bu ifadeyi x ve y'nin bir de rakam olduğunu göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi 338'e yaklaştıracak şekilde kim olur? 121 sayısı olur. 121 sayısı olduğu için o zaman x'e vereceğimiz değerler bizi 338'e yaklaştıracak. X'e en fazla ne verebiliriz? 2 verebiliriz. 2 verdiğimiz zaman, 3 verdiğimiz zaman 338'i geçer. 1 verdiğimiz zaman da şuradan 3 basamaklı sayıyı çıkarmamız lazım. Bu da y'ye en büyük rakamı bile versek olmuyor. O yüzden x'e 2 değerini veririz. 2 değerini verdiğimiz zaman burası 242 eder. 242 eder. Arta kalan kısmı da 338'e tamamlamamız için de y'ye de 8 verdiğimizde burası da 96 yapar. Ve 242 ile de 96'yı topladığımızda 338 yapar. Demek ki x 2, y de 8 olduğunda, yani toplamları da 10 olduğunda bu ifade 338'e eşit oluyormuş. Bir sonraki sorumuz AB aralarında asal sayıysa. O yüzden aralarında asalsa A ile B'nin EBOB'u ne olacak? 1 olacak. Şimdi A ile B'nin EBOB'u 1 olması için N'nin kaç olması lazım? 7 olması lazım. 3 kere 7 21 yapsın. 20 çıkardığımızda 1 yapsın. Şimdi N 7 ise 8 kere 7 56, 4 daha 60 mı?
Ekok 60. Şimdi arkadaşlar ekok aralarında asal sayılar için ekok neydi? O iki sayının çarpımına eşitti. Bana diyor ki A ile B'nin toplamı en az olsun diyor. O zaman çarpımları 60 olan ve aralarında asal olacak ve birbirine en yakın olan sayılar 5 ile 12'dir. Hem aralarında asaldır hem de birbirlerine en yakındır. Birbirlerine en yakın seçmemizin sebebi A ile B'nin toplamının en az olması için. 5 verirsen, 12 verirsen topladığında en az 17 yapar. Bir sonraki sorumuz M ve N pozitif doğal sayılarmış. A ile B sırasıyla M ile N'nin pozitif bölenlerinin kümesi olduğuna göre. Şimdi A sayısı M'nin bölenlerinin kümesi. B sayısı da N'nin bölenlerinin kümesi. A kesişim B ne olacak o zaman? A kesişim B, M ile N'yi ortak bölenler kümesi olacak. M ile N'yi ortak bölenler kesişim kümesi olacak. Bu kesişim kümesinin en büyük elemanı dediği zaman ortak bölenlerin en büyüğünü istiyor. Yani EBOB'u istiyor. Kimin EBOB'unu istiyor? M ile N'nin EBOB'unu istiyor. Yani kesişimdeki en büyük sayı M ile N'nin EBOB'udur. Bir sonraki soru 3 zil 3'te 1 saatte, 4'te 1 saatte ve 6'da 1 saat aralıklarla çalmaktadır diyor. Şimdi biz bunları dakikaya çevirirsek 1 saat 60 dakika olduğu için 60 dakikanın 3'te 1'i ne yapar arkadaşlar? 20 dakika yapar. 3'e bölüyoruz. 1 ile çarpıyoruz. 60 dakikanın 4'te 1'i 4'e bölüp 1 ile çarptığımızda 15. 60 dakikanın 6'da 1'i 10 dakika yapar. Şimdi biri 20 dakikada bir, biri 15 dakikada bir, biri 10 dakikada bir çalmaktaymış. Ziller ilk kez birlikte. Şimdi birlikte çalıyorsa bunların ekoklarını alacağız. Ortak katlarını yani. O her üçünün ortak katı üçünün aynı anda çaldığı dakikayı verir bize. Bunların ekoku 60 dakika mıdır? 60 dakika. Her 60 dakikada yani her saat başı bunlar birlikte çalar. İlk kez saat 11'de birlikte çaldığına göre 5. kezi soruyor. İkinci kez saat 12'de çalacak. Üçüncü kez 13'te. Dördüncü kez 14'te. Beşinci kez saat 1 saat sonra yani 15.00'da bunlar 5. kez birlikte çalacaklardır.
Geldik buna. Bakın çocuklar, EBOB EKOK'la ilgili en karmaşık soru tarzlarından bir tanesi bu. Ama mantığını anlamaya çalışalım. Şimdi M ile N doğal sayılar olmak üzere M kare ile N karenin EBOB'u 16'ymış. Şimdi M kare ile N karenin EBOB'ları 16 demek şu demektir. M kare de 16'ya bölünüyor. N kare de 16'ya bölünüyor. Yani M kare ve N karenin içerisinde 16 çarpanı var. Ben buradan şunu çıkartabilir miyim? M'nin içinde şimdi karesi 16 ya, karekökü 4. Yani M'nin içinde 4 çarpanı varsa M kare dediğinde 4'ün de karesini alacaksın, 16 çarpanı olacak. Aynı şekilde N'nin de içerisinde bir ne var? 4 çarpanı var. Bunların karesini aldığında şimdi çarpanlar da karesi alınacak. M'nin karesi alındığında çarpanın da karesi alınacak. O zaman 4'ün karesi 16 çarpan M karenin içinde olacak. 16 çarpan N karenin içerisinde de olacak. Ama bunların orijinallerinde 4 çarpanları var sadece. Hem M'nin hem N'nin içerisinde. Şimdi M küp N küp dediği zaman o zaman M küp 4 çarpanımız vardı M'de. Küpünde ise 4'ün küpü olan 64 çarpan olacak. N'de 4 çarpanı vardı. N küp de o zaman 64 çarpan olacak. O zaman M küple N küpün EBOB'u ne olacak? İkisinde de 64 çarpanı varsa 64 ortak çarpan olacak. Ve cevabımız 64'tür. Umarım bu söylediklerim anlaşılmıştır. Bir sonraki soru. Pozitif bir A tam sayısı 8 ile bölündüğünde kalan 3 veriyor. Arkadaşlar bakın, bu tarz sorularda direkt A'ya kalan 3 ise direkt A'ya 3 değil. Yani A 3 olduğunda 3'ü 8'e böldüğünde 3'ün içerisinde 8 yok, 0 kere var. 0 ile 8'i çarptığımda 0 olur. 3'ten 0'ı çıkardığımda 3 kalanını verir. Yani bu mantık. Bir fazlasını da alabilirsiniz. Yani A'ya 3 değil de 8 fazlası olan 11'i de alabilirsiniz. Ama 11 büyük bir sayı olduğunda bakın burada karesini alacağız, küpünü alacağız, sizi çok uğraştırır. O yüzden küçük her zaman bizim işimizi kolaylaştırır. A'ya direkt ne kalanını veriyorsa direkt onu alın. Şimdi A3 olduğunda A'nın iki katını aldığında kalanın da iki katını alıp bir fazlasını eklediğinde 3 kere 2 6, 1 daha 7. O zaman bu ifade 8'e bölündüğünde 7 kalanını verir. Yani A yerine kalanı yazdığınız zaman toplayıp çıkarıp 8'e böldüğünüzde yine size kalanı verir.
Hangileri 8'e tam bölünür diyor. 1 tam bölünmez o zaman. A yerine 3'ü koyduğumuzda 3'ün karesi 9 yapar. 9 ile 7'yi topladım 16 yapar. 16 evet 8'e tam bölünür. A yerine 3 verdiğimde 3'ün 3. kuvveti 27 yapar. Artı 3 artı 2. 32 yapar. 32 de nedir? 8'e tam bölünür. 4 kere 8 32. Evet. O zaman 3'ü de alıyoruz. Cevabımız 2 ve 3'tür. Geldik bu soruya. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere. A, B, C, C, A, B, B, C, A. 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 4'e, 5'e, 9'a. Şimdi bu 4'e bölünüyormuş. 4'ün katıymış. Bu 5'e bölünüyormuş. 5'in katıymış. Bu da 9'a bölünüyormuş. 9'un katı. Şimdi arkadaşlar bu ifade 5'e tam bölünüyorsa B nedir? B ya 0'dır ya da 5'tir. Şimdi ne diyor? 0'dan ve birbirinden farklı dediği için o zaman 0 alamıyorum. B ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Şimdi şuraya geldiğimde A, A, B yani 5, C. Bu ifade 4'ün katı olması için 4'ün katı olması için C ne olur? 4 ile bölünebilme son iki basamağa bakıyorduk. Ya 52 olacak ya da 56 olması lazım. C ya 2'dir ya 6'dır. Hangisi olduğuna da nereden karar vereceğiz? İşte buradan karar vereceğiz. C'ye 2, B'ye 5 verdiğimde bunlar 9'un katı olması için rakamları toplamı 9'un katı olması lazım. 5 ile 2'yi topladım 7. 2 daha verirsem 9 yapar. Şimdi rakamlar farklı olmadı. O yüzden A'ya 2 veremem. Demek ki C 2 olamaz. Başka da rakam veremiyorum zaten. Bir sonrakini deneyeceğiz. 6'yı deneyeceğiz. B 5'ti. O tartışmasız. C 6 oldu. Topladığım zaman 11. 9'un ikinci katına denk geliyor. 18 olması için A'ya ne vermem lazım? 7 vermem lazım. Rakamlar birbirinden farklı. 9'un katı oldu. O zaman başka da seçenek alamaz zaten. A'ya 7, B'ye 5, C'ye de 6 verdiğimiz zaman bunları çarptığımızda ne çıkar? 210 çıkar. Bakın AYT sorusuymuş. Sınavda çıkmış.
Bir sonraki soruya geldiğimizde A1 basamaklı, AA2 basamaklı, AA3 basamaklı, 50 basamaklıya kadar bu şekilde gidiyormuş. Sayıların 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane A var? Şimdi bizim için 9 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamıydı. Burada rakam sadece A olduğu için A. Burada 2 tane A var. Burada 3 tane A var. Bu şekilde devam ettiğimizde 50 tane A mı olacak? Demek ki 1'den başlıyoruz. 50'ye kadar olan sayıların toplamı kadar A var bunların hepsinde. Bunları arkadaşlar topladığımızda formülümüz neydi? 1'den başlayıp 50'ye kadar gidiyorsa n çarpı n artı 1 bölü 2. Önceki videolarımızda da söylemiştik biz bunu. Son sayımız 50 olduğu için n yerine 50 yazıyoruz. Burası 51 yapar. Ve bu ifadeyi 50 ile 51'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde, evet 50 ile demiştik. 51'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde 1275 A yapıyor. 1275 A yapıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, rakamları toplamı 1275 A. Şimdi şöyle bir şey. 1275'te ben A'yı çarpıp kalan 3 ise burada şöyle yapabiliriz. Bakın çarpım durumundaki sayılarda bu sayının 9 ile bölümünden kalan kaçsa ve bu sayının 9 ile bölümünden kalan kaçsa bu kalanları çarptığımda da komple bu sayının 9 ile bölümünden kalanını bulurum. O halde biz burada rakamları topluyoruz. 2 ile 7'yi topladık 9. 9'a tam bölünür. 5 ile de 1'i topladım 6. Yani 1275'i 9'a böldüğümde kalan 6. Şimdi A'ya rakamlar vereceğiz. A'ya 0 veremem. Niye 0 veremem? Çünkü bunlar bir basamaklı, iki basamaklı sayılar yapmaz. O zaman 1 ile başlayacağım. 6 ile 1'i çarptığım zaman burası 6 mı yapar? 6 yapar. Demek ki bu sayıların hepsi 1275 çarpı A 9 ile bölümünden kalan 6 oldu. Kalan 6. Ama biz kaç istiyoruz? Kalan 3 olacak. Demek ki A'ya 1 veremem. 2 verdiğimde 6 kere 2 ne yapar? 12 yapar. 12'nin 9 ile bölümünden kalan nedir? 3'tür. Tamam. A'ya 2 verebilirim.
3 verirsem A'ya, 3 verirsem 6 kere 3 18 yapar. 18 9'a tam bölünür, olmaz. 4 verirsem 6 kere 4 24 yapar. 24'ün 9 ile bölümünden kalan 6'dır. Yine olmaz. 5 verirsem 6 kere 5 30 yapar. 30'un 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Tuttu. 5 verebilirim. 6 verirsem 6 kere 6 36, 9'a tam bölünür. 7 verirsem 6 kere 7 42, kalan 6'dır. 8 verirsem 6 kere 8 48, 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Son kez 9 verirsem 9 6 kere 9 54, 54 de nedir? 9'a tam bölünür. A'nın alabileceği değerler 2, 5, 8'dir ve bunların toplamı da 15 yapar. Bir sonraki sorumuz, bu da son sorumuz, yine YGS 2012 sorusu. Bu soru boyanarak bir kısmı aşağı şekilde bir desen oluşturuyor. Bu desende A satırında 2'nin tam sayı katına, yani 2 boyanıyor, 4 boyanıyor, 6 boyanıyor, 8, 10, 12 şeklinde 100'e kadar olan sayılar boyanıyor. B satırı 3'ün katlarına, C satırı 4'ün, D satırı da 5'in katları boyanıyormuş. Buna göre bu desende yer alan sütunların kaç tanesinde A ve D satırındaki kareler boyalı? A ve D satırındaki kareler boyalı olması için 2 ve 5'in ortak katları boyanmış olması lazım. 2 ve 5'in ortak katları da nedir arkadaşlar? Yani ekoku 10'dur. Onun katlarında hem 2 boyanmıştır hem 5 boyanmıştır. O zaman 10'da, 20'de, 30'da, 40'da, 50'de, 60'da, 70'te, 80'de, 90'da ve son kez 100'de 2 ve 5